Arkadaşlar inanamayacaksınız. Ben Chicken Gun'a girdim. Yeni güncellemeler gelmiş oyuna. Hemen göstereyim size. Arkadaşlar buraya şöyle nesneler gelmiş. Şu an görüyorsunuz zaten siz de koyduğum için. Lan göstermiyor musun? İşte bak bu siyahlar gelmiş bu tür. Bir de bir tane de şöyle bir tablo gelmiş. Bir de televizyon gelmiş. Ve bu televizyon o internet giden televizyonlar gibi değil. Harbiden de çalışıyor ve böyle bir görüntüsü var. Bayağı güzel yani. Ve başka yeni şey gelmiş mi diye bakalım. Başka da yeni bir şey gelmiş. Dur hemen şunu bir atalım. Bir de şöyle bir özellik de gelmiş bakın. Benden uzaklaştırıyorum neyse şöyle bir şey gelmiş. Bu ne lan? Kır. Hı. Ve yeni de insanlar gelmiş. Lan bütün insanları bir esiriyorum ama. Bu arada bir şey sıkını göstermeysen bunlar gelmiş işte. Dur şimdi siz göremiyorsunuz. Bak. Domuz adam gelmiş. Domuz adam. Kedi gelmiş. Tavşan gelmiş. Ve ördek de gelmiş. Hadi ördek kaçıyor lan. Ne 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 ne.
Aşk da çok yakışıyor değil mi? Değil. Değil Derya.
Ve buraya da bir şeyler gelmiş. Ben fark etmedim. Siz fark edersiniz bak. Ki de.
Ben size bir el uzattım, tutmadınız. Çünkü ben misin diye anlatamadığım çok şey var. Ve bombayı patlatmak
İşte şu tablo çok büyük ya buna.
Değil beş sene, beş saniye kalmamışsın gibi yok olacaksın.
Ailemden uzak dur. Bora'ya babasından nefret etmesi gerektiğini sen öğretmedin mi?
İşte böyle arkadaşlar. Şimdi siz şimdi diğer televizyonlara bakak yani şuna. Bak bu gene aynı şey var. Bu
Çok korkuyorum.
bu da aynı. Ha arkadaşlar bunlar hala aynı.
Ben geldim. Size ne ya?
Ve beyaz çıkını acaba sağlayabiliyor muyuz? Dur bir geriye gideyim. Görünür şimdi. Aha bak beyaz çıkın da. Acaba beyaz çıkını sağlayabiliyor muyuz?
Arkasından vurdu.
Dur lan, şuraya kırmızı run yazıyorlardı. Ben gördüğümde.
Altı üstüne tutuklanmasına karar verdi.
Arkadaşlar beraber hemen bitireyim. Ama biraz işte. Ee, arkadaşlar bu arada eğer şunu yazarsanız benim adımı yaparsanız ama sakın şunu yapmayın. Eğmeni. Yoksa aramızda biraz kavga çıkabilir. Bu video bu kadardı.